Olemak, Efco ve Bertolini markalarının üreticisi Emak, ikisi İtalya'da, ikisi Çin'de olmak üzere kendine ait 4 üretim tesisine sahiptir. Firmanın Almanya, Fransa, İngiltere, İspanya, Polonya, Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Brezilya'da 9 şubesi bulunmakta olup, pazara sunduğu ürünleri 135 distribütörlüğü ile 85 ülkeye ulaştırmaktadır. 22.000 satış noktası ile hizmet sağlayan Emak, başta motorlu testere, motorlu tırpan ve çim biçme makineleri olmak üzere 22 ürün ailesini 250'den fazla model ile tüketicisinin hizmetine sunmaktadır. Üretimde kalite, insana saygı, çevreyi koruma felsefesini benimseyen tedarikçi firma ISO 9001 kalite, SA 8000 etik ve ISO 14001 çevre sertifikalarını aynı anda alabilen dünyadaki ilk şirkettir.
Ana ürün Olemak. Ana ürün Olemak. Motor testere, motorlu tırpan, ilaçlama makinesi ve su motorları Olemak olarak. 1972 senesinde distribütörlüğünü almışız. Almışız diyorum, ben yoktum çünkü o zaman çocuktuk yani. Liseye gidiyorduk, ortaokula gidiyorduk o zamanlarda. Tabii askerden gelmemizle birlikte gömüldük ve seyahatlere başladık. Böyle 50'li lotlar halinde geliyormuş. 50'li lotlar halinde geliyormuş ve o zaman da İtalya'dan makine getirmek enteresan. Yani zor, şöyle zor. Bir takım kotalar var, ithalat kotaları var. Devletten izin alıyorsun, Merkez Bankası'ndan rakam, şey çıkıyor, rakam, kullanılabilir rakam, ithalat rakamı çıkıyor. 50 tane makine ithal ediyorsunuz, 12 tanesi yok. Gümrükte çalınmış. Bir de öyle bir şeyler vardı. İtalyan gümrüğünde çalınmış. 60 tane ithalat yapıyorsunuz, 8 tanesi yok. Hep bu şekilde bir ilk 88 ile 93 senesi arasında hep böyle mücadelelerle geçti. Yani tabii o zaman ürün daha az, kâr marjları daha biraz daha yüksek, ürün daha kıymetli. Yok, yani böyle bir şey yok, bir ürün yok motor testere. Bu şekilde başlanmış. İzmit, Adapazarı, yani böyle hani bir suyun halkaları gibi merkezden yayılan bir şekilde ürün tanıtılmaya başlanmış. İzmit, Adapazarı, Düzce, Bolu seyahatlere başlandı ve 2000'li senelere doğru taşınmaya başlandığında, zaman 2000'li senelere gelmeye başladığında motor tırpanla tanıştık. Biz bu motor tırpanı Türkiye'ye ilk getirdiğimizde metal arama dedektörü mü dendi bize. Hayır dedik, motor tırpan köylerde gösterdik. İlk 8 tane getirdik. Bir sene satamadık. Bir tane sattık, 7 tane. İkinci sene ya dedik ki bu işte ışık var. Hani fındık bölgelerinde çok satılacak. 150 tane getirdik. Hiçbir rakibimiz yoktu o zaman motor tırpanda. 150 tane getirdik. 150 tanesinin 150'si de satıldı ikinci sene. Tabii cesarete bakın. 8'den 150. Tabii bu bir cesaret, ticaret biliyorsunuz hani ummaktır her zaman. Sonuçta Peygamber Efendimiz de söylemiş. Cesaretli olun. Ticaret yaparken cesaretli olun demiş. Tabii ama 8'den 150'ye nasıl bir cesarettir onu bilmiyorum. Sonra 150'den de 2000'e taşımışız. 1800 tane sipariş vermişiz. O sene de 3000 tane getirseymişiz satacakmışız. Ki o zaman rakiplerimiz de tabii uyanıyor ve bizim markamız pazarda lider oluyor. İlk giren liderdir. İlk giren liderdir biliyorsunuz. Motor tırpanda. Köy köy dolaştık. Giresun, Trabzon, Ordu, Rize, bütün köyleri dolaştık. Motor tırpanı tanıttık ve olay patladı. Şu anda tabii 20 bin adetler civarında hareket görüyor pazarda. Motor tırpı, sadece motor tırpandan bahsediyorum. Olemak'ın gelişimi bu şekilde. Tabii bu arada çim biçmesini, çim traktörünü, işte su motorunu, ilaç motorunu da geçmemek lazım, atlamamak lazım. Onların da tabii faydası vardır firmamıza. Biz böyle büyüdük hani, bu şekilde büyüdük. Bu ürünle, bu markayla beraber büyüdük. Dile kolay yani 26 sene dediğinde 26 sene dediğinde ben 23 yıllık evliyim. Hani baktığında ben aslında 26 senede de Olemak'la evliyim yani. Öyle ticaret hayatıyla da evliyim yani baktığında. Şimdi Olemak markası çocuğumuz gibi. Burada iki tane motor testere modeli var. Onun gelişiminde dahi fabrikanın mühendislerine hep fikir verilmiştir. Ve tabii bizim de ciddi bir tecrübemiz var. Fabrikada, Olemak'ın fabrikasında şimdi satış bölge temsilcisi olarak giren arkadaşlar yönetici pozisyondalar yukarıda şu an. Birçoğu da ayrılmış durumda. Bir kişi var, genel müdürü şu an. Bir de satış sonrası hizmetler bölümündeki bir arkadaşımız var. Sauro Costa dediğimiz beyefendi. O da teknik işler ve organizasyon bacağında. İki kişi kaldı fabrikada. 26 senelik zaman zarfında. Şimdi bir ürün geliştirileceğinde ya bir Semak'a bir soralım.
Derler her zaman için. Şimdi buradaki bu mesela GS410CX bizim bebeklerimizden bir tanesi. Bebeklerimizden bir tanesi. Tabii senelerce de köy köy dolaşmışız, taşımışız, götürmüşüz, getirmişiz. Hatta bu kadar yaygın ekibimiz yokken 9 kişilik bir ekiptik o zaman. 8 kişilik bir ekiptik. Hammallığını yapmışız, hani <laughs> tamiratını yapmışız, muhasebesini tutmuşuz. Hepsi tabii bebek olmuş oluyor. Tabii şu an 72 kişiyiz. De, çok güzel bir keyifli bir keyif, bir duygu yani 72 kişi, 6 kişiden 72 kişiye çık. Yani çok şükür Allah'ımıza böyle de bir yer nasip etti bize. Yaptık. Yüzümüzün akıyla. Yatırımımızı hep işte kullandık. İşte kullandık. Vaktimizin çoğunu işte kullandık. Ben ilk evlendim. Balayına gittik geldik. Balay ay değil ama yani bal günü hani balayı gibi hani 3 gün 4 gün geldik. Arkasından 2 gün sonra iş yerine gittik ve ertesi günü dedim hanım eşyalarımı toparlayayım. Ne oldu Süleyman? Ben dedim seyahate gidiyorum. 15 gün yok. Tabii eşim, sevgili eşim tabii o zamana kadar hiç, babası hiçbir gece dışarıda kalmamış. Kasap kökenli yani. Kasap, et toptancısı, kasap kökenli. Ne olacak? Sabahleyin altında da şeye gidiyor, kesimhaneye gidiyor, mezbahaya gidiyor. Öğleden sonra 3'te 4'te dönüyor. Pekala dedi, ne yapacağız? O zaman sen dedim, sen de çantanı topla, sen annene bırakıyorum. <laughs> Hayatımız öyle geçti yani. 15 gün dışarıda, 15 gün içeride. O şekilde başladık. 10 sene boyunca bu şekilde dolaştık. Aynı şekilde kardeşim de, Selim Keleş de aynı durumda. Öyle olunca tabii gözlerimiz ışıldıyor tabii bir şey anlatırken, bir şeyi gösterirken. Hepsi bizim bebeğimiz, hepsi bir parçamız, hepsi bir parçamız.
Oregon ilk motorlu testere zincirini üreten Dev Blunt firmasının markasıdır. Bu önemli buluşunun ardından kesim teknolojisinde hep ön sırada yer almayı başaran Oregon, pazara yön veren eşsiz çeşitlilikteki ürün yelpazesiyle dikkat çekmektedir. Kanada, Amerika, Brezilya ve Çin'de bulunan modern üretim tesislerinde motorlu testere zinciri, kılavuzu, zincir dişlisi ve rim üretiminin yanında bahçe ve orman makinelerinin ihtiyaç duyduğu her türlü aksesuar ve yedek parça üretimini de gerçekleştiren lider firmadır.
Evet, Oregon'da dünyanın en önemli motor testere sektörüne, orman sektörüne, ormancılık sektörüne ürün yapan fabrikalardan bir tanesi. Herkesin bildiği bir fabrika. Tabii Oregon'un distribütörlüğünü almak da bir meseledir. Onu da senelerce üzerinde, yani buraya Oregon'u yazıp göğsünün üst kısmına orada tutabilmek de bir meseledir.
Bize teklif ediliş şekli de enteresandır. Yani böyle pazarlama müdürü o zaman Allah rahmet eylesin vefat etti, bir 5-6 sene oldu. Bordini, Türkiye'de bir distribütörleri var. Memnun değiller. Memnunlar memnun değiller. Bir sene çalışıyor, bir sene çalışmıyor. Yani gibi memnunlar memnun değiller. Bizim gibi genç bir firma arayışındalar. Tabii bu gençlikle de alakası yok. Sermaye de olması gerekiyor. Hani genç, sermaye olacak, dinamik olacak, bir de büyümeye hazır bir firma olacak. Bütün çeşitlerini getirecek. Yani burada bir sürü çeşidi var. Aksesuarları var. İşte kılavuzları, sadece kılavuz veya zincir değil, bir sürü aksesuarlar var. Yağından tut, işte son Power Sharp ürününe kadar getirecek bir firma. Biz bir fuarda sohbet ediyoruz gene. 5 senedir her Almanya'daki GAFA fuarına gidiyoruz. Köln'de yapılır. Eylül ayında. Her sene gidiyoruz. Oregon standının önünde genel müdürü ve bölge müdürü bizi köşeye sıkıştırıyor. Tabii biz genciz o zaman yani. Daha da genciz. Şimdi gencim ayrı konu da o zaman daha da gencim yani. <laughs> Diyorlar ne oluyor? Onlar da distribütörün haricinde pazardan bilgi almak isterler. Çapraz bilgi almak isterler. Gayet doğal. Biz de bilgileri hep fakir veririz yani distribütörü değilsek. Distribütörsek bilgiyi zengin olarak verirsiniz ki hani sana dönüşü olsun. Öbür türlü distribütör olmadığında fakir vereceksin ki hani onun distribütörüne dönüş olmasın. Yani öyle bir pozisyondayız. Ya siz farkında değilsiniz herhalde diyorlar, dedi genel müdür kalktı ayağa. 2 senedir size distribütörlüğü teklif ediyoruz. Siz bize fakir fakir bilgi veriyorsunuz. Şu işi bir zenginleştirelim. Nasıl teklif ediyorsunuz? Biz, yani bize 2 senedir distribütörlüğü teklif ediyormuş. Biz de hala hani ağırdan alıyormuşuz. Ve ondan sonra elimizi uzattık ve işte hani rakamlar konuşuldu. Öyle bir ürün, öyle bir distribütörlük alışımız var. Genç iken. <laughs>
İsviçre markası Felco, 1945 yılından bu yana fidan, ağaç ve çelik tel makaslarında dünyanın önde gelen üreticisidir. 70 yıllık deneyimi içerisinde ürün yelpazesini sürekli geliştiren, kesme ve bıçak teknolojisinde önder firma Felco, alüminyum alaşım saplı budama makasını icat eden markadır. Son dönemlerde manuel el makaslarının yanında lityum iyon teknolojisi ile üretilen akülü budama makinelerinin de üretimini yapmaktadır.
Dünyada 120'den fazla ülkede satılan ürünlerinin öne çıkan özellikleri ergonomik yapısı ile kullanıcıyı yormaması, her türlü parçasının yedek parça olarak bulunması ve uzun ömürlü oluşudur.
Felco tabii dünyanın sayılı makas üreticilerinden bir tanesi. Onlar da kalitesinden kesinlikle taviz vermeyen ki bugün 50 euro bir makas, 60 euro bir makas, Çin malı 10 tane alırsınız. Ama tabii bunu 10 sene kullanırsınız Felco'yu, öbürküsünü bir sezon kullanamazsınız. Mesela geçen Info'dan web formumuz var. Oradan mailler geliyor. Bazı kullanıcı şikayetleri. Semak'ın genel öyle bir yapısında web form denen bir bölüm var web sayfamızda. Kullanıcı şikayetler, istekler, bayilerin istekleri açık bir alanımız var. Oraya herkes bir şey yazıp gönderebiliyor. Tabii o pazarlama departmanımıza ve satış departmanımıza düşüyor. Bir de tabii bana da tabii direkt olarak düşüyor ve görüyorum. Geçen gün güzel bir Felco ile ilgili bir anekdot var. Güzel bir mail geldi. Ben dedi Felco kullanıcısıyım Mersin'de. Felco'nun dedi her model makası var. Bu demektir ki 12 tane makası var beyefendinin. Yeni bir makas çıkmış. Koleksiyonuma onu da ilave etmek istiyorum. İki tane olursa rica memnun olurum. Bir tanesini kullanıyorum, bir tanesini koleksiyonumda tutuyorum diye. Böyle bir ürün. Yani hani klasik araba, klasik motosiklet, klasik makas gibi bir şey olmuş oluyor. Böyle bir ürün yani. Dünyada üretilen bir makas.
Türkiye'nin 7 bölgesinde yaklaşık 800 yetkili bayisiyle tüketicisine hizmet veren Semak, 2000'den fazla ana kalemin yer aldığı ürün gamıyla geniş bir pazara hitap etmektedir. Amatör, hobi, yarı profesyonel ve profesyonel olmak üzere ormancılık, tarım, bahçe makine ve donanımları konusunda neredeyse tüketicilerin tüm ihtiyaçlarına cevap verebilmektedir. Semak, bayileri kanalıyla tüketiciyle buluşturduğu ürünlerin satış sonrası hizmetlerini ise Türkiye genelinde en uç noktalara kadar yayılan 300'den fazla yetkili servis noktası ile sağlamaktadır.
Evet, kapasiteyi gördünüz. Gördük hep birlikte. Bu kapasite demek adetle doğru orantılı. Belirli bir adedi yapabilmek için bu kapasiteye sahip olmak gerekiyor. Saat 4.30'a kadar, 5'e kadar verilmiş tüm siparişler aynı gün sevk edebiliyoruz. Nasıl sevkiyatta da bir motor da olabilir. Tek faturanın içine 1000 tane makine de olabilir. Veya 1000 tane buji de olabilir. Hiç fark etmez. Yani dünya standartlarının en üstündeyiz. Yani buradaki sistem SAP kullanıyoruz.
SAP ile destekliyoruz. Alttan veri tabanında SAP ile destekliyoruz. 800 tane bayimiz internette siparişleri giriyor. Enter'a bastığında SD departmanımıza, satış dağıtım departmanımıza düşüyor. Oradan onaylandığı anda bunların hepsi ikişer dakika. Bir dakika enter, bir dakika ST onayı, bir dakika sonra sevkiyata dönüşmüş hale geliyor. Faturalaşmış hale geliyor. Son bir senedir artık hani herkes buna doğru yönlenmeye başladı ki cari hesabına bakıyor. Bize oradan mesaj gönderebiliyor. Bizim duyurularımızı anlık alabiliyor, günlük alabiliyor. Siparişini verebiliyor. Stoğun var olup olmadığını görebiliyor. Patlak resimlerimiz var. En önemlisi o. Ürünü tespit edemediğinde oradaki servisle veya kullanıcıyla onu tespit edebiliyor. Onun için hani son %5'lere düştü, %10'lara, %10'ların altında, %5'ler civarında bayilerimiz, interneti kullanmayan bayilerimiz. Çok eski yaşlı bayilerimiz dahi keyifle oradan işlerini yapar hale geldiler.
Her alanda olduğu gibi satış sonrası hizmet konusunda da müşteri memnuniyeti ve mutluluğunu esas alan Semak, 2 yıl garantiyle pazara sunduğu ürünlere, ürünün kullanım ömrü boyunca bayi ve servisleriyle birlikte desteğini sürdürmektedir.
Biz sattığımız her ürüne 10 sene yedek parça bulundurma garantisi veriyoruz. Ki 20 sene evvel sattığımız motor testerenin silindirini, pistonunu, krankı da hala elimizde mevcut. Öyle diyebilirim. Ama 10 senedir. 10 sene bu garantiyi bütün çiftçilerimize veriyoruz. Bulundurma garantisini, parçayı bulundurma garantisini. Biz küfeyi tam sırtlamışız yani. Öyle bir şey yok. Hani ben 10 sene evvel getirmişim artık parçası yok deme lüksüne sahip değilim. Ki satın alma gücümüz belli Avrupa'ya göre. Bunda daha hassasız. Çok Allah razı olsun. Çok bereket, çok bereket, çok satış, çok geniş depo, yüksek alan. Hepsi bunlar birleştiğinde kar, kazanç, bayilerimizle, servislerimizle ve kullanıcılarımızla bölüştüğümüz bir parça, bir ekmek oluşmuş oluyor. Reach truck'ımızı da yeni değiştirdik. Daha önce başka bir reach truck kullanıyorduk. Kapasitesi daha yüksek. Hep kapasiteyi hep zorluyoruz. Yani 11 metre dünya standartlarında artık lojistik depolarda kullanılan metraj 11 metre. 10, 10, 80, 10, 80, 11 metre. Şile'nin köylerine gidiyoruz. Yeni bir motor testere satmışız. O zaman 350 F süperler var motor testereler ve bu köylerde de makta veriliyor.
Köy muhtarlığına 50 hektar yer veriliyor ve her aileye kışlık odununu kesebilmesi için alan veriliyor. O gidiyor çiftçi kendi motor testeresiyle kesiyor. İşte diyebilirim ki bir dönümlük yer veya işte belirli bir çekisi var, onun bir ölçüsü var. O da makta deniyor o zaman için. Tabii bu şu an o maktalar verilmiyor. O dönemlerden bahsediyorum. 20 sene evvelden bahsediyorum. Şile'nin Karakiraz Köyü. Çok iyi de hatırlıyorum. Ve Mehmet amcamız var. Oğlu motor şehirden gelmiş, motor testereyi kullanacak. Yağsız benzin kullanmış. Silindir pistona sıkışmış. Fakat biz söküyoruz silindir pistonu. Çıkmaya çıkmıyor. Piston silindirden ayrılmıyor. Ayrılmıyor. Yani erimiş değil, hani yapışmış şeklinde itibariyle. Dedim ki siz bunun içine ne döktünüz? Bir şey de var, bir sıvı da var içinde. Ya dediler hani rahat ayrılması için içinden dediler şu şeyi dediler, tuz ruhunu dedik boşalttılar, boşalttık dediler. Tabii o yapışmış, bu tip hikayelerimiz de oluyor tabii. Tuz ruhu dökülmüş içine, o temizlensin diyerekten yapılmış. Ama tabii o da içinde sonuçta malzeme belli. Alüminyum ve magnezyum karışımı, tutya karışımı bir malzeme. Silindir piston, onlar birbirine yapışmış. Şimdi tabii garanti isteği var, talebi var, parça var. Dedim ki valla tamam bu garantiye girer idi. Ama tuz ruhunu niye bulaştırdınız işin içine? <laughs> Arkasından parçası var mı yok mu? Köye de ilk satılan makine. Tabii ilk satılan makine olması. Bu tip hikayelerimiz çok fazla. Yani yedek parça bazında hikayelerimiz çok fazla. Tabii çiftçimiz artık eskisi gibi değil. Çok da hani bilinçlendi. O zaman belki bir şey ayırmak için tuz ruhu kullanabiliyordu ama 25 sene evvel kullanmayı düşünebiliyordu. Hani çok nadir de olsa. Ama şu an öyle bir mantık yok artık. İyicene bilinçlenmiş durumda. Yedek parça konusunda da hikayemiz boldur. Yani son bir tane var. Info'dan gelmiş bir mail. Afyon'dan bir abimiz yazıyor, kardeşimiz yazıyor. Ama zehir zemberek yazıyor. Hani ben şu makineyi aldım şuradan işte parçasını veremediler. İşte şuyudur, buydur, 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 buydur tarzında parçayı bulamıyoruz. İşte çapalama makinesinin bıçağının üst vidası. Yani böyle bir basit de bir şey. Tabii ürün internetten satın alınmış ve parçayı da internetten arıyoruz.
Biz dedik ki falanca hemen 5 tane servis ve 2 tane bayinin adresini verdik. Gidin oradan yani alabilirsiniz. Aynı zamanda bu civata işte metrik 6'dır. İsterseniz nal buradan da bulabilirsiniz. Ama teknik özellik istiyorsanız hani buradan da bulabilirsiniz. Böyle hassasız yani her şeye civatasına kadar cevap vermek durumundayız. En büyük şeyimiz, düsturlarımızdan bir tanesi, dedi ki ahilikle büyüdük. Okuduk ama babamız bizi bir tuttu kolumuzdan, ticaretin içinde yoğurdu. Dedemiz de aynı şekilde. Tabii bunu da firmanın içinde de enjekte etmeye çalışıyoruz. Esnaflık geleneğini enjekte etmeye çalışıyoruz. Hiçbir ürünü biz yere koymayız. Servise dahi gelse yere koymayız. Buralarda da hiçbir yere yere koymayız. Siz ekmeğinizi yere koyar mısınız? Koymayız. Bu bizim ekmeğimiz. Bitti. Bayiye de gittiğimizde hasta olurum. Yere niye koyuyorsun bu ürünü? Niye koyuyorsun? Bir paletin üzerine koy, bir kutunun üzerine koy, bir şeyin üzerine koy, bir rafa koy. Ya bazen baylar titizliğimizi de bilirler. Biz gelirken hani kaldıralım şunları şimdi Süleyman Bey bir laf söyler bize diyerekten malları kaldırırlar. Ekmeğini yere koymuşsun diyorum. Ekmeğimizi yere koymayız. Yani o mantıkla yaklaşıyoruz. O bizim ekmeğimiz, yere koymayız.
Çeyrek asırı aşkın süredir daima ileriye taşınan hizmet ve kalite anlayışı, tüketici odaklı yaklaşımı ve çevre bilinciyle çalışanları, bayileri, servisleri ve son kullanıcıyla omuz omuza yürüyen Semak Makina, ulusal ve uluslararası rekabette değişmeyen değerleriyle dünya markası olma hedefiyle kendisiyle yarışını sürdürmektedir.